E, ben emekli olunca ilk maaşımla kurban keseceğim dedim ama e, bana bağlanan maaş e, bin T L kurban almaya da yetmiyor. Ne yapmalıyım? Kurban kesmeyi, e, parayı bir ihtiyaç sahibine verebilir miyim demişler.
Evet.
Kurban kesmeyi.
Şimdi adak yani nezir dediğimiz olay gerçekleşebilmesi, kişiye vacip olabilmesi onun cinsinden farz veya vacip bir ibadetin olmasına bağlıdır. Şimdi bu kardeşimiz diyor ki işte emekli olduğumda her ne kadar ilk maaşımla ifadesini kullansa da buradaki asıl gayenin o maaşı tasadduk etmek değil, emekli olduğumda yani karşılıksız olarak devletten para almaya başladığımda kurban keseceğim demiş.
Hı hı.
Şimdi kurban kelimesi özellikle kurban tabirini kullanıyorsa bu bir hayvan keseceğim tarzında değil. Allah için irakatü dem yapacağım.
Hı.
Ki bu cinsten vacip bir ibadet vardır, kurban ibadeti. Bu mantıkla bakıldığından dolayı bu nezir geçerli olacaktır ve bu kimsenin kurban kesmesi de gerekecek, gerekecektir. Ama aldığı maaş ona yetmiyor. Burada e, o parayı tasadduk edeceğim deseydi, yani şöyle baksaydık meseleyi, işte ben emekli olduğum zaman alacağım ilk maaş ne ise onunla bir hayvan alıp keseceğim, onu fakirlere tasadduk edeceğim.
Hı hı.
Hayvan alıp keseceğim ayrı bir şey, kurban keseceğim ayrı bir şeydir.
Hı.
Veya ben bu parayı tasadduk edeceğim. Bu farklıdır. O takdirde o para ne kadarsa onu verecektir.
Evet.
Ama kurban keseceğim diyor isen sen o zaman burada bir nezirde bulundun, bir adakta bulundun, irakatü dem adağında bulundun.
Hı hı.
Yani Allah için kan akıtma adağında bulundun. Paran ona yeterli gelmese de bunu yerine getirme zorunluluğu bu kişi için geçerli olacaktır.